Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Değerli gezginler, ülkemizi gezerken hem bölgelerdeki emsalsiz yerleri hem de farklı atmosferleri ve farklılıkları doyasıya yaşıyor ve çok şey öğreniyoruz. Gezilerimiz esnasında bazen farklı doğal yaşam alanlarına da denk geliyoruz. Buralardaki hayvanlarla bolca vakit geçiriyoruz. Buralarda karşılaştığımız hayvanlarla ilgili bilgileri ve görselleri daha önce olduğu gibi sizlere Hayvanlar Alemi başlığıyla kanalımızda sunmaya devam ediyoruz. Sevgili gezginler, bugünkü paylaşımımız su aygırı. Biz bu paylaşım için hazırız. Siz de izlemek için hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Su aygırı ya da diğer adıyla hipopotam, çift toynaklılar takımının su aygırıgiller familyasından geviş getirmeyen, iri gövdeli, otçul memeli bir hayvandır. Bu familyanın diğer türü ise ormanlarda yaşayan cüce su aygırlarıdır. Günümüzde su aygırları Afrika'da Sahra'nın güneyinde, Aşağı Nil ve Kap bölgesindeki geniş alanlarda yaşamlarını sürdürürler. Gezginler, bilimsel ismi Hippopotamus olan, ismi ise Yunanca nehir atı anlamına gelen su aygırları, atlardan çok balinalara ve yunuslara daha yakın akraba olarak bilinmektedirler. Su aygırı, adı üstünde hayatının çoğunu suda geçiren bir memelidir. Suda yaşadıkları için zamanla ayakları kaygan yüzeylerde rahatça hareket edecek şekilde evrimleşmiştir. Dört parmaklı ayakları sayesinde kaymadan rahatlıkla yürüyebilirler. Gezginler, su aygırı hayatının büyük bir bölümünü suda geçirir demiştik. Neden biliyor musunuz? Çünkü su aygırının derisinin yapısı terlemesini önler. Bu nedenle derisi havayla temas ettiğinde kolayca kurur.
Bu hiç iyi değildir. Derisinin kurumasını engellemek için de günün yaklaşık on sekiz saatini suda geçirirler. Ancak güneş ortadan kaybolunca ortaya çıkarlar. Bu hayvanlar geceleri daha hareketlidirler. Su aygırının gözleri, kulakları ve burun delikleri başının üzerindedir. Bu sayede de su içinde durup serinlerken etrafı rahatlıkla gözleyebilirler. Sahra Çölü'nün güneyinde çok sıcak iklimlerde yaşadıklarından serin kalmak için günün on sekiz saati gibi büyük bir kısmını hep suda geçirirler. Güneş ortadan çekilince de yiyecek bulmak için hemen sudan çıkarlar. Su aygırları oldukça büyük bir cüsseye sahiptirler. Yaşam süreleri ise diğer hayvan türlerine göre daha uzundur. Ortalama kırk elli yıl arası yaşarlar. Bu hayvanların ağırlığı bir buçuk ila iki ton olurlarken kendilerine özel bir beslenme biçimleri de vardır. Evet gezginler, dünya üzerinde yaşamlarını sürdürmeye devam eden binlerce hayvan türü bulunmaktadır. Bu hayvanların bazıları oldukça iri olurken bazıları ise gözle görülemeyecek kadar ufaktır. Su aygırları ise iri hayvanlar sınıfına girmektedir. İri hayvanlar arasında yer alan su aygırı ne yer? Nasıl beslenir? Su aygırlarının en sevdiği besinler nelerdir? Tüm bu detayları biz sizler için derledik. Su aygırları otobur hayvanlar olup otçullar grubunda yer almaktadır. Bu hayvanların beslenmesi için büyük yeşillik alanlar gerekir. Çünkü günde ortalama elli kiloya yakın otu yiyerek beslenirler. Toplamda kırk dört dişi bulunan su aygırları genelde beslenmek için geceleri tercih ederler. Her türlü yeşillik ile beslenebilen su aygırları en çok yavaş akan nehir kenarlarında yetişen yeşil otları çok severler. Buralarda bulunan ve çimleri andıran otlar en sevdikleri besinlerdir. Bu otlara ulaşabilmek için gerektiğinde günlük beş ila on kilometre arasında yolu bile kat edebilirler.
Oldukça yükselmiştir. Böylelikle hayvan su yüzeyinin altında yüzer ya da dinlenirken sadece bu organlar sudan yükselirler. Kısa bacakları üzerindeki fıçı şeklindeki gövdesi hemen hemen çıplaktır. Gri siyah deri rengi, deri çizgilerinde ve göz kulak bölgesi çevresinde pembeleşmektedir. Yetişkin bir su aygırının omuz yüksekliği bir buçuk metre, vücudu ise dört buçuk metre uzunluğundadır. Su aygırlarının ağırlıkları birkaç ton civarındadır. Bu hayvanlar ağırlık konusunda fillerden sonraki en büyük ikinci kara hayvanı konusunda gergedanlarla rekabet halindedirler. Evet gezginler, bugün sizlere kanalımızın Hayvanlar Alemi köşesinde su aygırının paylaşımını yaptık. Şimdi sıra sizlerde. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizi destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte farklı serüvenler yaşamak istiyorsanız yeni paylaşımlarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.